Herkese merhabalar, Coin Hunters kanalına hoş geldiniz. Hızlı bir market değerlendirmesiyle Mart ayına başlamak istiyorum. Öğle saatlerinde de olsa güzel bir değerlendirme yapalım. Bu arada analizleri D Y D X borsası üzerinden göstereceğim. Neden derseniz ben de çoğu majör altcoin'i buradan trade ediyorum. Ama görüyorum ki çoğunuz ya bilmediğinizden ya da zor olduğunu sanıyorsunuz. Aslında hem çok kolay hem de aşırı güvenli. Şimdi Bitcoin analize başlayalım. Hatta bir tane de pozisyon açarız. Siz de görmüş olursunuz. Ardından Ethereum ve merak ettiğiniz diğer coinler ile devam ederiz. Hazırsak başlayalım. Bitcoin aylık kapanışının ardından Mart ayına güzel bir ivme yakalayarak başladı. Genel durumu tekrarlayacak olursak büyük zaman diliminde oldukça önemli bir fraktal olan yirmi beş bin iki yüz seviyesinden red yiyen Bitcoin halen toparlanma evresinde. Küçük zaman dilimine indiğimizde ise oluşturduğu üçgeni aşağı yönlü kıran Bitcoin yirmi iki bin dokuz yüz ve yirmi üç bin sekiz yüz dolar bandında güç toplamaya çalışıyor. Sabah saatlerinde ise yakaladığı ivme ile yirmi üç bin sekiz yüz dolar direncini kırmaya çalışıyor. Yükselişin devamı için yirmi üç bin sekiz yüz dolar seviyesinin üstünde en az dört saatlik mum kapatmamız gerektiğini düşünüyorum. Ardından dirençlerimiz yirmi dört bin dört yüz ve tabii ki yirmi beş bin iki yüz dolar olacaktır. Olası düşüşlerde bu kez yirmi iki bin sekiz yüz dolarda tutunamayacağını ve yirmi iki bin üç yüz seviyelerini görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar örnek olması için Bitcoin üzerinden bir işlem açalım ve bakalım videonun sonunda ne olmuş onu görelim. Ee, marketin yükseleceğini öngörüyorum. Çünkü hani yorumlarda da onu söyledim. yirmi üç bin yedi yüz seksen dolar üzerinde mum kapanışı gelmesi halinde, e, yükseliş olduğunu düşünüyorum. Yani satın ala geliyorum. Şuradaki hemen ilk fiyattan almak için buraya da U S dollar cinsinden yazıyorum. bin dolarlık bir işlem açıyorum arkadaşlar. Yani sıfır nokta sıfır kırk iki Bitcoin ediyormuş. Hemen şuradaki ilk fiyattan emrimi veriyorum ve de pozisyonum açılmış oldu. Buradan da görüyorsunuz karşılamalar, emirler. Bakalım videonun sonunda bu pozisyonun ne olacak? Evet, hızlıca o zaman Ethereum'a da bakalım. Buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. dört saatliğe geçeyim. Evet, Ethereum'da da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi güzel bir range içinde şu an ilerliyoruz. bin beş yüz altmış seviyelerinden çok güzel bir destek aldık. Şu anda yönümüz yukarı. Ethereum için ilk hedeflerimiz bin yedi yüz yirmi beş dolar seviyesidir. Bu bölgenin aşılmasıyla, e, boğa koşusunun başlayacağını düşünüyoruz. Peki desteklerimiz neresi diye hızlıca ona bakalım. İlk olarak bin beş yüz altmış altı dolar seviyesi, ardından da bin dört yüz altmış yedi dolar seviyeleri, altmış iki dolar seviyeleri oldukça önemli. Neden derseniz, e, şimdi yaklaşmakta olan bir güncelleme var. Bu güncellemeye göre, e, toplam on altı milyar dolarlık Ethereum serbest kalacak. Bunlar Ethereum iki nokta sıfır için stake edilmişti. Bu stake'lerin kilitleri açılacak. Bunun adı Şangay güncellemesi arkadaşlar. Şu an test ağında bu gerçekleştirildi ve de yakın bir gelecekte, hatta Mart ayında olması planlanıyor. Bunların kilitleri açılacak. yüzde yüz Ethereum düşecek buna diyemeyiz. Fakat, e, insanları korkutacağı aşikar. Evet, tekrar Bitcoin'e dönelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda pozisyonum açık. E, Long pozisyonum, yani uzun pozisyonum şu anda açık. Biraz size e, mantığından bahsedeyim D Y D X'in. D Y D X arkadaşlar sizin yatırdığınız miktarın yirmi katına kadar size pozisyon açmanıza izin veriyor. Bunun adı long da olabilir, short da olabilir. Bu yani tamamen size kalmış. Siz diyelim içeri iki yüz dolar yatırdığınız diyelim. Çarpı yirmi yapıp dört bin dolarlık size işlem hacmi veriyor. Şu anda benim görüyorsunuz satın alma gücüm bin altı yüz doksan dört dolar. Şu anda görüyorsunuz benim satın alma gücüm de bin altı yüz doksan dört dolar. Yani ben buraya eğer istiyorsam bin altı yüz doksan dört dolarlık daha Bitcoin için long pozisyon açabilirim. Bir diğer özelliğinden de bahsedelim. D Y D X borsasında arkadaşlar son yirmi sekiz günde tüm işlem hacminiz eğer yüz bin doların altında ise hiçbir şekilde komisyon ödemiyorsunuz. Şurada da komisyon ücretlerini görebiliyorsunuz. Eğer yüz bin dolar aşmanız halinde de D Y D X coin olarak ödediğiniz komisyonları geri alıyorsunuz. Son dönemde çok fazla işleme giremedim ben, e, D Y D X üzerinden, ancak yedi dolar komisyon ödememe rağmen dört nokta altı D Y D X coin kazanmışım. Bu yani tabii ki tahmin edilen ödül, ancak aşağı yukarı tutuyor bu. Verdiğiniz komisyonlardan fazlasını geri alıyorsunuz. Ayrıca YouTube kanalımızda D Y D X oynatma listemiz de mevcut. Mutlaka hepsini izleyin ve daha yakından tanıyın. D Y D X işlemlerinde olası komisyon ödemenizde yüzde beş daha az komisyon ödemek istiyorsanız videonun açıklamalar kısmında ve yorumlara en başa sabitlenmiş mesajda indirimli linki bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar evet dönelim pozisyonuma bakıyorum. Şu anda gerçekleşmemiş zarar olarak bir nokta yirmi üç dolar diyor. Olsun, önemli değil. Bu arkadaşlar şu an pozisyonu kapatmak istiyorsanız eğer buradan limit emiri seçip sat diyebilirsiniz. İster Bitcoin miktarını yazarsınız, isterseniz de onun dolar karşılığını yazarsınız. Veyahut da ben hepsini satmak istemiyorum dersiniz. Buraya seçersiniz. Diyelim yarısını satmak istiyorum. sıfır virgül sıfır yirmi bir derseniz arkadaşlar yarısını satmış olsun. Satış fiyatını buradan seçersiniz. Bastığınız anda emriniz gerçekleşir eğer, e, seçtiğiniz fiyat sizi karşılarsa. Ben hemen bir tane karşı basıyorum. Evet, zararım da düşmüş oldu şu an. Ve de görüyorsunuz sıfır nokta sıfır yirmi bir halen daha long pozisyonum açık. Veya sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Buradan hızlıca piyasa emre geldim. Miktarı belirliyorum. Piyasa emri ver diyorum ve pozisyonum kapanmış oldu. Buradan da karşılamadan da arkadaşlar sattığınız miktarın fiyatını da hepsini görebiliyorsunuz. Tüm bu işlemleri kendi cüzdanınız üzerinden yapmış oluyoruz arkadaşlar. Yani merkeziyetsiz ve kendi paranızla yapıyorsunuz. Şunun altını tekrar çizmek istiyorum. D Y D X'e siz aslında arkadaşlar para göndermiyorsunuz. Sadece siz paranızı başka bir ağ üzerine gönderiyorsunuz ve siz o ağın üzerinden işlem yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz eğer kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.